Tekrar merhabalar. Göçmenlik deneyiminin psikolojik evrelerinin altıncısı olan bu serinin de sonu olan bütünleşme evresiyle devam ediyoruz. Bu evrede kişi kendi dilinde düşündüğü bir cümleyi farkında olmadan yeni dilinde tamamlamaya başlamıştır. Yani Türkçe başlayan cümleler artık İngilizce bitiyordur. İngilizce başlayan cümleler Türkçe bitiyordur. Bunlar birbirine harmanlanmıştır. Eski alışkanlıklarla yeni rutinler birbirine karışmış, hangisinin eski hangisinin yeni olduğu ayırt edilemez hale gelmiştir. İşte bu sessiz kaynaşma anı bütünleşme evresinin habercisidir. Bütünleşme de göç yolculuğunun nihai durağı değildir. Çünkü aslında bu yolun bir sonu yoktur. Ama kişi ilk kez denge hissini daha kalıcı olarak hisseder. Yani kişi artık iki kültür arasında gidip gelmez. O iki kültürün karışımında, kesişiminde yaşar. Psikolojide buna çift kültürlü kimlik entegrasyonu denir. Yani kişi kökleriyle dalları arasında bir çelişki değil, bir devamlılık hisseder. Artık geçmiş bir yük değil, derinliktir. Yani kültür bir maske olmaktan çıkıp genişlemiş bir benlik haline gelir. Bu evrede insan yalnızca uyum sağlamış değildir. Topluma dokunmaya, katkı sağlamaya da başlar. Göçmen artık sistemin nesnesi değil, öznesidir. İş yerinde, mahallede, okulda, toplumda daha görünür hale gelir. Yani artık saklanıp hata yapmaktan korkan değil, ben de buradayım, ben de bu topluma katkı sağlamak istiyorum diyen kişi haline dönüşmüştür. Çünkü artık varlığını açıklamaya da ihtiyacı yoktur. Bunu kendi içinde açıklama ihtiyacını kaybetmiştir. Ama iyi yönde kaybetmiştir. Bu görünürlük yalnızca başarıyla da değil, karşılıklı etkiyle ölçülür. Kişi hem öğrenmiş hem öğretmiştir, hem değişmiş hem değiştirmiştir. Bütünleşmenin duygusal tonu huzurdur ama durağan değildir. İnsan artık yabancılık duygusunu yok etmeye çalışmaz. Bu duyguyu kendi hikayesinin bir rengi olarak onurla, gururla omuzlarında taşır. Bu görünürde küçük ama kimlik açısından devrim niteliğindedir. Çünkü ait olmak artık bir yere ait olmamakla da mümkündür. Öyle bir ihtiyaç aramayı bırakırsın. Kişi farklı kurallar arasında hızlı geçiş yapabilir, farklı değer sistemlerine çatışmadan yorumlayabilir. Beyin artık iki kültür arasında bir çevirmen gibi değil, daha çok çok dilli bir yazara dönüşmüştür. Kişi göç deneyimini artık bir kayıp hikayesi olarak değil, bir varoluş deneyimi olarak kendi içine sindirmiştir. Ve göçmen geldiği toplumun yapısına yeni değerler, yeni fikirler, yeni duyarlılıklar taşımaya başlamıştır. Böylece göç bireysel bir uyum hikayesinden çıkıp kültürel bir evrim sürecine dönüşmüştür. Bütünleşme göçmenliğin son durağı da değil, yeni bir kimliğin aslında doğumudur. Artık buraya ait miyim sorusu, buraya ne katıyorum sorusuna evrilmiştir. Ve bu sorunun cevabı hiçbir zaman sabit kalmaz, tıpkı göçün kendisi gibi sürekli değişen, yaşayan bir hikaye olmaya ve seninle birlikte hayata devam etmeye devam eder.
Ve böylece göçmenlik psikolojisi evrelerini incelemenin sonuna geldik. Bu keşfe benimle birlikte çıktığınız için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Diğer içeriklerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.